Ankara'da birkaç dostum da ısrarla önerdiği Karagedik Lokantası'na geldik. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ettik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi nedir bu dönerinizin sırrı? İçeriğinde neler var?
Süt danadan oluyor hocam. Kuyruk yağı. Başka bir şey yok. Bir özelliği var, o da bizde hocam.
Vallahi ben ilk kez geliyorum ama arkadaşlarım çok övdü, çok iyi dediler. Bakalım nasılmış tadı. Tabii bu ilk kesim.
Evet.
Hani daha dönerin şekli tam oturmadı ama ben şahsen ilk kesimi severim.
Aynen öyle.
Günde kaç kilo takıyorsunuz?
elli, elli beş. Bitince saat dörtte beşte bitince bir daha takıyoruz yani.
Döner dışında neler var başka?
Kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı, karışık, lahmacun.
Eti bir gün önceden marine ediyorsunuz.
Aynen öyle. Bir şöyle bir parmak tadına bakabilirsin hocam. Özellik orada zaten.
Sıcak sıcak müsaadenizle.
Aynen aynen.
Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Gerçekten harika olmuş.
Afiyet olsun.
Ha, o kızardan herkes olsa.
Öyle hocam.
Böyle alıp tartıyoruz.
Öyle bir iki, bir buçuk hal.
Ustam benim ekmek yağlı olsun.
Aynen öyle abi.
Eyvallah. Ustam eline sağlık.
Afiyet, afiyet bal şeker olsun Koray abi.
Şöyle dumanı üzerinde mis gibi bir döner.
Aynen öyle abi.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun hocam. Hoş geldiniz.
Şimdi ne hazırlıyorsun bize?
Hocam size Urfa lahmacun yaptıracağım inşallah.
Harcı bu şekilde önceden hazırlanıyor.
Aynen. Şu şekilde hocam.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Hocam bu da kendisi az. Özel cevizli kadayıfımız. İşte her gün var. Ortalama günde üç tepsi ve dilim porsiyonu. Kendimiz yapıyoruz bu da fırında.
Odun ateşinde pişiyor.
Aynı o da cevizli. Şöyle istersen şu şekilde servise sunuyoruz efendim.
Evet, şimdi Karagedik'e geldik. Şöyle dönerimiz sıcak sıcak geldi. Yine bir bakar mısınız? Şimdi müsaadenizle hemen bir tadına bakalım. Bismillah deyip. Vallahi lezzeti harika olmuş. Şöyle ilk kesmede yetişirseniz mutlaka öneririm. Çok güzel oluyor. Şimdi ortaya şöyle bir lahmacun da yaptırdık. Arkasında görün. Çok güzel pişmiş. Yani bir kere malzemesi çok bol ve zaten gördüğünüz üzere taşıyor. Kendine has böyle bir cevizli kadayıfı var. Şöyle cevizlerini de göstereyim. Yemek sonrası deneyin derim. Şimdi müsaadenizle bize afiyet olsun.